Merhaba arkadaşlar. Evet, dokuz Şubat iki bin yirmi bir Salı gününün haritası. Şöyle kısaca bakmak istiyorum. Ay Oğlak Burcu'nda seyrine devam ediyor. Evet ve öte yandan da Ay'ın Oğlak'ta ilerlemesi iş, kariyer, mesleki açısından güzel. Ama Ay biraz burada rahat etmez. Duygularını çok iyi ifade edemeyeceği için burada biraz sinirli olabilir. Üstlerle ilgili sorunlar yaşayabilir. Ve öte yandan da Mars'ın Ay'la çok güzel, şöyle göstermek istiyorum. Evet, Boğa burcundaki Mars'ın Ay'la güzel bir etkileşimi olacak. Burada e, daha pozitif olabiliriz. Meditasyonumuz daha güçlü olabilir. Kendimizi daha iyi ifade edebiliriz. Öte yandan Ay'ın Neptün'le de, Neptün şurada, Ay'ın Neptün'le de çok güzel bir açısı olacağı için burada saat on gibi, yarın sabah on gibi Ay'ın Neptün'le güzel bir etkileşimi, hayallerimizle ilgili, yapmak istediklerimizle ilgili gerçekleştirmek adına güzel adımlar atabiliriz. Güzel desteği olabilir. Saat on dörtte yarın Satürn'le, evet, Koç burcundaki Şiron ve şöyle göstermek istiyorum. Kova burcundaki Satürn'le çok güzel, e, Koç burcundaki Şiron ve Kova burcundaki Satürn'ün güzel etkileşimi. Burada almış olduğunuz yaralar, herhangi geçmişteki bir sıkıntıyla ilgili, e, tekrar e, şifalanma üzerine çok güzel destek alabilirsiniz. Yaşça büyük kişilerin desteğini anlatır. Güzel destekler, güzel bir süreç ve bu süreç bir haftaya yayılacak arkadaşlar. Yani bu önümüzdeki bir hafta içinde yaşça büyük kişilerin desteğini, yardımını, güzelliğini veya ki aranızda bir sıkıntı varsa, evet, bu yara almayı anlattığı için burada tekrar bir şifalanma olacağını söyleyebilirim. Evet, yirmi otuzda ayın Plüton'la bir kavuşumu olacak. Burada biraz aşırı hırslı olabiliriz. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Ay ve Plüton Oğlak Burcu'nda akşam yirmi otuzda bu kavuşum, biraz hırslı olabiliriz, biraz sinirli olabiliriz. E, motivasyonumuz yüksek olabilir. E, burada kendimizi baskı altında hissetme durumu olabilir. Diyaloglara dikkat edin. Sanki biraz sınırlar veya e, sınırlandırma veya bir baskı altında kendimizi hissedebiliriz ve daha sonra Gecenin ilerleyen saatinde ay boşluğa geçecek. Evet arkadaşlar, aslında salı gününün en güzel etkisi Neptün'le, söylediğim gibi ayın çok güzel, buradaki ayla Neptün'ün güzel etkileşimi hayallerinizi gerçekleştirmek için güzel bir destek ve öte yandan Koç burcundaki Şiron'un da şöyle hemen Satürn, Kova burcundaki Satürn'e güzel desteğiyle şifalanmayı, şifalanmanız gereken yerden çok güzel verim alacağınızı, büyüklerden destek alacağınızı söyleyen bir haftalık bir süreç bu. Bir haftalık. Diliyorum güzellikler sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.